Gözyaşlarıyla yazılan tarih, Kerbela. Kerbela. Bu isim, yüzyıllardır İslam dünyasında derin bir hüzün ve kederle anılıyor. Kerbela sadece bir savaş değil, adaletin, inancın ve insanlığın ayaklar altına alındığı bir trajediydi. Bu olay, İslam tarihinin akışını derinden etkilemiş ve Müslümanların kalbinde asla kapanmayacak bir yara açmıştır. Hüseyin ve yoldaşlarının gösterdiği cesaret ve fedakarlık, zulme karşı direnmenin, hakkı savunmanın ve inancından asla vazgeçmemenin en büyük sembolü olmuştur. Kerbela, insanın içindeki iyilik ve kötülük arasındaki mücadelenin, hak ile batıl arasındaki mücadelenin en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu hikaye, adaletin ve inancın zaferinin destansı bir öyküsüdür. Zulüm tohumları ekilir, Yezid'in saltanatı. Hicri altmış bir yılında, İslam dünyası büyük bir karışıklık içindeydi. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in vefatından sonra kurulan düzen bozulmuş, adalet ve eşitlik yerini hırs ve zulme bırakmıştı. İşte böyle bir dönemde Emevi ailesinden Yezid bin Muaviye başa geçti. Yezid, İslam'ın değerlerine uymayan bir hayat süren, lüks ve israfa düşkün, adaletsiz bir yöneticiydi. Yezid'in başa geçmesi Müslümanları çok rahatsız etti. Çünkü Yezid, Hazreti Muhammed'in öğretilerini temsil etmiyordu. Onun yönetimi, İslam'ın özüne ters düşüyordu. Bu durum, özellikle Hazreti Muhammed'in torunu ve Hazreti Ali'nin oğlu olan Hüseyin bin Ali'yi çok üzdü. Hüseyin, dedesi Hazreti Muhammed'in temsil ettiği adalet, eşitlik ve merhamet gibi değerlere yürekten bağlıydı. Yezid'in zulmüne sessiz kalması imkansızdı. Bu karar, tarihin akışını değiştirecek ve Kerbela çölünde kanlı bir olaya yol açacaktı. Hakikat mücadelesi, Hüseyin'in kararı. Yezid, gücünü artırmak için İslam toplumunun önde gelenlerinden bağlılık yemini istemeye başladı. Ancak Hüseyin, Yezid'i gerçek bir lider olarak görmüyordu. Onun zulmüne boyun eğmek, dedesi Hazreti Muhammed'in prime mirasına ihanet etmek demekti. Hüseyin, susmayı reddetti. Adaletin ve doğrunun sesi olmak için zorlu bir mücadeleye başlamaya karar verdi. Hüseyin'in bu kararı, büyük bir cesaret ve fedakarlık örneğiydi. Çünkü Yezid'in gücünün farkındaydı. Yezid'in ordusuna karşı koymanın ölümcül sonuçlar doğurabileceğini biliyordu. Ancak Hüseyin, kişisel çıkarlarını, can güvenliğini, rahat bir yaşamı hepsini bir kenara bıraktı. Onun için önemli olan tek şey, İslam'ın onurunu korumaktı. Hüseyin'in bu duruşu, tarih boyunca tüm mazlumların, tüm ezilenlerin umudu oldu.
Çölde susuzluk ve iman, Kerbela'ya yolculuk. Hüseyin, ailesini ve sadık dostlarını alarak Mekke'den Kufe'ye doğru yola çıktı. Kufe halkı, Yezid'e karşı Hüseyin'e destek olacağını söylemişti. Ancak bu uzun ve tehlikeli yolculuk sırasında Hüseyin ve kafilesi, Yezid'in ordusu tarafından Kerbela çölünde kuşatıldı. Çölün kavurucu sıcağı altında susuz ve aç bırakıldılar. Günler geçtikçe, Kerbela çölü Hüseyin ve yoldaşlarının inancının ve sabrının sınandığı bir yer haline geldi. Susuzluk küçük çocukların dudaklarını kuruturken, açlık vücutlarını kemiriyordu. Ancak onların inançları sarsılmıyordu. Bildikleri tek gerçek vardı. Hak yolda ölmek, zulme boyun eğmekten daha onurluydu. Eşitsiz bir savaş, şehadet günleri başlıyor. Ve o gün geldi çattı. Muharrem ayının onuncu günü, tarihte Aşura olarak anılacak olan o kanlı günde, Yezid'in kalabalık ordusu Hüseyin ve az sayıdaki yoldaşına saldırdı. Bu tarihin gördüğü en eşitsiz savaşlardan biriydi. Bir tarafta zulüm ve hırs için savaşan bir ordu, diğer tarafta ise yalnızca yetmiş iki kişiden oluşan, susuzluktan ve açlıktan bitkin düşmüş ama inançları tam olan bir avuç mümin. Hüseyin ve yoldaşları ölümüne bir mücadele verdi. Her biri birer yiğitlik destanı yazdı. Ancak sayıca çok üstün olan düşman karşısında birer birer şehit düştüler. Her damla kan çöl kumlarını kırmızıya boyarken aynı zamanda zalimin tahtını da sarsıyordu. Susuz çocukların feryadı, acımasız bir kuşatma. Kerbela çölündeki bu eşitsiz savaş sürerken bir yanda da daha acı bir dram yaşanıyordu. Yezid'in askerleri Hüseyin ve yoldaşlarını teslim olmaya zorlamak için su kaynaklarını kesmişlerdi. Çölün kavurucu sıcağında susuzluktan kıvranan kadınlar ve çocukların feryadı yürekleri dağılıyordu. Küçük bebekler susuzluktan çatlamış dudaklarıyla annelerinin göğsüne yapışıyor ama onlara verecek tek bir damla sütü bile bulamıyordu. Çocukların su su feryatları çölün sessizliğini yararak yükseliyordu. Bu acımasız kuşatma, insanlığın ne kadar alçalabileceğinin, zulmün ne kadar gözü dönebileceğinin en acı örneklerinden biriydi. Hüseyin'in cesareti, bir aslanın kükreyişi. Düşman askerleri çemberi daraltırken, Hüseyin tek başına savaşmaya devam etti. Vücudu yaralarla kaplıydı ama gözlerindeki iman ışığı hiç sönmemişti. Aslanlar gibi kükreyerek saldırıyor, düşman saflarında adeta bir hortum gibi esip gürlüyordu. Onun bu inançlı duruşu ve sarsılmaz azmi, sadece yoldaşlarını değil, düşman saflarında yer alan bazı askerleri bile etkiliyordu.
Yezid'in zulmünden rahatsız olan bazı vicdanlı askerler, Hüseyin'in tarafına geçmeye başladı. Çünkü onlar anlamışlardı ki, gerçek cesaret, kalabalık olmakta değil, hakkın yanında yer almaktaydı. Hüseyin'in cesaretinin ve kararlılığının ardında yatan en büyük güç ise imanıydı. Şehadet şafağı, hakikat kanla yazılır ve nihayet o acı an geldi çattı. Vücudu yaralarla kaplı, susuzluktan ve yorgunluktan bitkin düşmüş olan Hazreti Hüseyin, düşman askerleri tarafından şehit edildi. O an, gökler bile ağladı. Kerbela çölü, masumiyetin ve adaletin kanıyla kırmızıya boyandı. Hüseyin'in şehadetiyle birlikte, tarihte yeni bir dönem başlıyordu. Onun şehadeti boşuna olmamıştı. Aksine, zulme karşı verilen mücadelenin, hakkı savunmanın ve inançtan asla vazgeçmemenin en büyük sembolü olmuştu. Ebedi hüznün sembolü. Kerbela şehitleri. Kerbela'da yaşanan trajedi, sadece Hüseyin'in ve yoldaşlarının şehadetiyle sınırlı kalmadı. Yezid'in askerleri, Hüseyin'in çadırlarını yakıp yıktıktan sonra, kadınları ve çocukları esir alıp zincirlerle Kufe'ye götürdüler. Aralarında Hazreti Hüseyin'in kız kardeşi Hazreti Zeynep ve küçük oğlu Hazreti Ali Zeynel Abidin'in de bulunduğu bu masum insanlar, haftalarca süren zorlu bir yolculuğun ardından Yezid'in sarayına getirildi. Burada maruz kaldıkları aşağılamalar ve işkenceler, Kerbela trajedisinin bir başka acı yüzünü oluşturur. Ancak Hazreti Zeynep büyük bir metanet ve cesaretle kardeşi Hüseyin'in davasını savundu. Yezid'in ve zulüm düzeninin gerçek yüzünü herkese göstermekten çekinmedi. Onun bu dik duruşu, zulme karşı verilen mücadeleyi canlı tuttu ve Kerbela'nın unutulmamasını sağladı. Kerbela şehitleri, İslam tarihinde önemli bir yere sahiptir. Yaşayan bir hatıra, Aşura matemi. Kerbela olayı, İslam dünyasında derin bir iz bıraktı ve yüzyıllardır Müslümanlar tarafından büyük bir hüzün ve saygıyla anılıyor. Her yıl Muharrem ayının ilk on günü, özellikle de Aşura günü olarak bilinen onuncu günü, Hazreti Hüseyin ve yoldaşlarının anısına matem törenleri düzenlenir. Bu törenlerde Kerbela olayı anlatılır, mersiyeler okunur, tiyatro oyunları sergilenir ve sinezenler yapılır. Aşura matemi, sadece geçmişte yaşanan bir olaya üzülmek değil, aynı zamanda Hazreti Hüseyin'in temsil ettiği değerleri yaşatmak, adalet ve hakikat mücadelesini sürdürmek anlamına gelir. Aşura matemi, aynı zamanda Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberliği pekiştiren bir etkinliktir. Bu dönemde insanlar bir araya gelir, birbirlerine destek olur ve ortak değerleri etrafında kenetlenirler.
Adalet ve direniş sembolü, Kerbela'nın mirası. Kerbela, tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir olay değildir. Onun etkileri bugün bile hala hissedilmektedir. Kerbela, bize zulme karşı sessiz kalınamayacağını, haksızlık karşısında susmanın suç olduğunu hatırlatır. Hüseyin ve yoldaşlarının gösterdiği cesaret ve fedakarlık, tüm zamanlar için birer ilham kaynağıdır. Kerbela'nın mirası, sadece Müslümanlar için değil, tüm dünya için önemlidir. Çünkü Kerbela, bize insan olmanın anlamını, adaletin önemini ve haksızlık karşısında susmamanın gerekliliğini hatırlatır. Hüseyin'in duruşu, tüm zamanların ezilenlerine, haksızlığa uğrayanlara umut verir.